Buna aslında tüm üreticilerin tepkisi var. Bu oturdukları yerde rekolte hesaplayanlar neye göre hesaplamışlar? Hangi bahçeye girmişler? Nereye girmişler? Bunu bir sormak lazım. Bu iki ayaklı kokarcalara, iki ayaklı fındık kurtlarına. Ben de diyorum ki şimdi fındıkta kokarca belası varken, zirai don belası varken, fiyat istikrarsızlığı varken bizim bu ihracat birlikleri neye göre bu açıklamayı yapıyor bilmiyorum ama şunu söylüyorum, üreticilere de söylüyorum. Hepsinin buna çıkıp tepki vermesine, bizim gibi tepki vermesini istiyorum. Niye amaçlıyorlar? Fındığın fiyatını baskılayacaklar. Rekolteyi yüksek gösterecekler. Üreticiyi mağdur edecekler tıpkı geçen seneki gibi. Biz geçen sene 105 TL'ye fındık sattık. Bu sene de en fazla 110 TL'ye sattırma peşindeler. Bu kan emicilere şunu söyleyeyim. Bu kan emici fındık kurtları var ya iki ayaklı. Sayın Genel Başkanım şöyle bir şey söylemişti bize. Mecliste değiliz ama sokakları meclis yapacağız demişti. Biz de ne yapacağız? Bu iki ayaklı kokarcalara, fındık kurtlarına ordunun meydanını biz de üreticilerle beraber sivil STK toplumu gibi çıkacağız. Hakkımızı alana kadar direneceğiz. Sokakları fındık meclisi yapacağız. Buradan fındık üreticilerine, ben de dahil işlerinde sokağa ineceğiz. Gerekirse o yetkili meclisin önünde toplanacağız. Bu iki ayaklı kan emici fındık kurtlarına hakkımızı yedirmeyeceğiz. Fındığın fiyatını onlar değil bizler belirleyeceğiz.